Kardeşlerim, daha düne kadar seven sevdiğine kavuştuğunda ne kadar mutlu oluyorsa Ramazan'a eriştiğimiz için o kadar mutluyduk. Bugün de Rabbimize hamdolsun Ramazan'a veda ediyoruz. İçimizde her ne kadar bir burukluk ve üzüntü varsa da ama Allah bizlere bu ibadeti nasip ettiğinden dolayı ona hamd ediyoruz. Burada sormamız gereken Ramazan'ın kazanımlarına devam etmek, Ramazan bizden kabul olundu mu diyebilmektir inşallah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun ki bir Ramazan'ı daha, büyük bir salih ameli daha bitirme eşiğine geldik ve bitiriyoruz. Allah'a hamdolsun. Ancak burada kendimize sormamız gereken bir soru var. Ramazan bizde neler bıraktı? Ramazan'ın etkisi üzerimizde var mı? Bu Ramazan'da kimler kazandı, kimler kaybetti? Allah'ın kazanan kulları arasında mıyız, değil miyiz? Ramazan ahlakımızı değiştirdi mi? Dünyaya bakış açımızı değiştirdi mi? Ramazan'da teravihlerle, mukabelelerle, sahurlarla, iftarlarla Rabbimize yaklaşmaya çalıştık. Ramazan'dan sonra bunu devam edebilecek miyiz? Kardeşlerim, özellikle Rabbimiz Celle Celaluhu amellerin sonunda Allah'a çokça istiğfarda bulunmamız gerektiğini, Estağfirullahal azim dememiz gerektiğini, hatta ayette diyor ki tekbirler getirmemiz gerektiğini, وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ, Allah size bu hidayeti verdiğinden dolayı tekbir getirmemiz gerektiğini bayramlarda. Onun için kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun. Daha dün başlamıştık, bugün bitiriyoruz. Ve şunu unutmamamız gerekir. Yorgunluklar bitti, susuzluklar bitti, açlıklar, uykusuzluklar bitti. Ama salih amellerimiz kaldı. Namazlarımız, oruçlarımız, teravihlerimiz kaldı. Tutmayanlar, bunları yapmayanlar ne kazandı? Hiçbir şey kazanmadı. Günahlar kazandılar. Onun için değerli kardeşlerim, alimler diyorlar ki ibadetin yorgunluğu gider, ecri, güzelliği, tadı kalır. Günahlarınsa lezzeti biter, o günahı kalır, azabı kalır. Kardeşlerim, burada şunun endişesini taşımamız gerekir. Allah müminlerden bahsederken diyor ki وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا أَتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ. Onlar ki salih ameller yapıyorlar, veriyorlar, infak ediyorlar, yapıyorlar ama kalpleri ürperiyor. Acaba Allah bizden kabul etti mi? Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki insan eskiden insanlar ameli yapmaktan daha çok o ameli muhafaza etmek, o amel Allah katında kabul olundu mu endişesini taşıyorlardı. Yarın bayram namazına gideceğiz. İnşallah bayram namazında Rabbim sana hamdolsun, bu amellerim kabul olundu. Rabbimiz de inşallah bizlere affeder, mağfiret eder.
Değerli kardeşlerim, her doğan ölecektir, her başlayan bitecektir, her yeni eskiyecektir, her Ramazan da bir gün bitecektir. Rabbim en büyük bayramımızı cennette Rabbimizle buluştuğumuz gün eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.